Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle Dying Light'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölüm hatırlarsanız okula gitmiştik. Patlayıcı olmuştuk bayağı. Çıkışta da bir garip yeşilli böyle tırmanabilen saçma sapan bir zombi görmüştük. Bir de bir blueprint bulmuştuk. Ben o blueprint'i kullanarak yaptım şurada bir şey. Şu arkadaş mıydı? Bakayım. Bunun olması lazım. Evet, bunu kullanarak yaptım. Nasıl olduğunu görmedim ama göreceğiz. Dr. Zere ile ilgili gördüğümüz garip yaratıkla ilgili konuşacağız.
Hey, Doc, you got a minute?
Bir dakikan var mı doktor?
Oh, it's Kane.
Kane.
Yes. How can I help you?
Kane değil mi?
Crane.
Crane.
Remember when I told you about that weird infected I saw? You know, the one who took one look at me and hauled ass away? Yeah, well, I just saw another one, and it did the same thing.
I believe I have heard your colleagues talk about these creatures.
Bolters diyorlarmış. Bazı dedikodular duymuş bununla ilgili.
Bolters, they call them. Apparently, they favor certain areas of town over others, but only appear at night.
Sadece geceleri görünüyorlarmış.
I don't suppose you could catch one and bring me a sample of its flesh.
Bir tanesini yakalayıp bana bir tane örnek getirebilir misin üzerinde?
You see, a thought occurred to me. A long shot, I realize. But if these creatures favor areas where I left my experimental bait, let's not get ahead of ourselves.
İlaç yapıp yerlere atıyor diye onları attığım yerlerde bulunuyor bunlar.
Please do obtain a sample, but it has to be fresh.
Galiba onlarla alakalı bir şey.
So you have to get it back to me quickly.
Okay, and where exactly do I find these things?
I'm told that quartermaster chap has been keeping track of them.
Peki bana onları yakalayıp bana bir örnek getirmen lazım ama hemen getirmen lazım. Çabuk bozulacaklardır diyor. Quartermaster'la bu şey hakkında konuş dedi bana. Asansöre gideceğiz herhalde. Şimdi en uzak yerden. Evet, yeni görevler, yan görevler çıkmaya başlamış ama birazcık ana görevden devam edelim. Yan görev çok fazla yaptık. Buna da basılı tutmam gerektiğini hep unutuyorum. Sadece basınca gidecekmiş gibi geliyor.
Zere asked me to bring him a sample from that bolter I saw in front of the school.
İşte görevi anlatıyor. Tamam, çok fazla konuşmana gerek yok, yeter.
He said they've been spotted.
There's a lot to be done around the tower. I hope you find some time to take a look.
Geldim geldim.
What can I do for you?
Doc Zere says you know where I should look for these, bolters.
Senin için ne yapabilirim? Bu Bolters'ları nereden bulabileceğimi söyleyeceksin bana.
Super fast infected, covered in big green blisters.
Oh, yeah. I can point you in the right direction.
Seni düzgün bir yola gönderebilirim.
Here, here, and here. Though you ask me, if trouble don't come looking for you, no reason to go looking for trouble.
Eğer sıkıntı seni bulmuyorsa gidip seni sıkıntı bulmana gerek yok.
Words to live by, thanks.
<laughs> Yaşamak için güzel sözler, ancak bizim görev yapmamız gerekiyor koçum.
I'm getting more calls from other parts of the city.
Hıms. Peki görünüyor mu yerler? Bu derek.
Kurtla konuş. Bir sürü görev çıkmış ya. Hep hoşlanmadığım bir şey yapıp uyuyacağız ve gece dışarı çıkacağız. Peki bir şey söyleyeceğim. Yeri nereden alacağım ben? Hala söylemiyor ki bir şey. Neden? Şu mavi, şu garip kafa yani. İşaretlenmiş. Eğer bunları avlıyorsan çok dikkatli ol. Çok çabuk korkup hemen kaçıyorlar ve çok hızlılar. Bunların beslendiği bölgeler genelde volatile'larla kaplıymış. Onların dikkatini dağıtmak için Firecracker kullan diyor da koskoca volatile'ları Firecracker'la mı korkutacağım ya? Burası güzel bir yer bence. Çok da uzak.
Yo, what's up, Spike?
Spike
Just FYI, if you need me, I'll be at the ferry station helping Morgan prep the barge.
yan görev peşletiyorlar. Şimdi birazcık da ben bayağı yaptım hocam. Birazcık ana göreve gideceğiz. Ondan sonra tekrar geri döneceğim size. Hayda. Hop. Ses yapma, ses yapma. Etrafta volatile kaynıyor. Aşağıya düşersen var ya, geri çıkmak diye bir şey yok. Arkasındayım, arkasındayım. Anne. Kaçtım, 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 kaçtım. Işığı da algılıyorlarmış. Hiçbir şey görmeden de gidemem. Buralar çok garip. Hadi bakalım. Güvenli diye buradan geldik de burada da yol yok. Volatile kardeş var sağda bir tane. Abicim ben oraya nereden çıkacağım? Haritaya bakabilir miyiz? Şöyle etraflıca dönsem olacak. Yanlış tarafa gidiyorum yine yani. Gecenin gerginliği var üzerimde. Üstüme gelmeyin. Buranın etrafından dönsek olacak herhalde. Başka bir gidiş yolu bulamadım şu an kendime. Da bunda Şu eleman işte de. Yoktan o volatile galiba. Tam zamanıydı be annem. Şu airdrop var galiba da. Oo. Böyle yapsak. Yürüyüp giderler mi? Gitmeye niyetleri yok. Ben sana. 4 tane volatile var burada. Bizim eleman şu. Hani etrafında volatile'lar kuruyor diyor da bayağı yanında duruyor. Ben bunu yakalayamam. Dikkatlerini hiç ilgilenmiyorlar ki. Yok hocam, burası zaten sıkıntılı yer. Burası olmayacak. Bir de şuraya deneyelim. Şimdi gece yetmez bana. Yani normal zombiler gerçekten sıkıntı değil. Çok mu uzak? Bayağı uzak. Ama bu görev illaki yapılacak. Ana görev değil mi bu? Story quest. Bunu mecbur yapacağız. Hani bunu yapmayayım ne olacak diye bir şey yok. Hikaye ilerletiyoruz. Aldır uldur çıktık da. Sana kolay gelsin kardeş. Şu ana kadar gayet güzel kıvırdım bence bu işi. İlk uzun gece görevimiz de bu herhalde. Döndü. Bir şerefsizler de bir anda dönüyorlar ya.
Have you seen a volatile yet? That's what Zere calls it. Night runners. Buddy of mine saw a fucking night runner.
Volatile'lardan konuşuyorlar. Her tarafım kaynıyor şu an. Karşıdaki yok olmuş. Nasıl olmuşsa.
Gerginlikten gebereceğim. Aşağıda. Şurada var. Ha, başında da Volatile var. Abicim ben gönderirim onu, o sıkıntı değil. Yazıklar olsun, camda kaldım. Yani uzaktaki Volatile'ı da çektim buraya. Ya yakınına gidip dokunup kaçacağım. Gördüğüm kadarıyla da karşıda hemen ya. Kaç tane oldular? Hemen altımda. Ben bunu alırım. Aldım mı? Nasıl alacağım ki ben ondan? Allah kahretsin seni ya. Night bitti tam zamanı. Büyük ihtimalle gece bittiği için alamadım herhalde. Bilmiyorum ki bir vuracak mıydı? Vurmayacak. Ben burada uyurum. Ben burayı sevdim. Yalnız şurayı birazcık kendime göre ayarlamam lazım. Şurayı bir temizleyeyim. Allah'ın belası Bolter.
Aa, Bolter Tissue ben Excalibur yapmak için gereken şey değil mi bu? Excalibur yapacağım diye ben bunları mı avlayacağım sürekli? Öleceğim mi artık? Tamamsınız herhalde. Şunları arayalım. Eh be ya. Tam da yaptığım gibiydi halbuki. Ama ben bu bölgede yapacağım o işi. Var mısınız başka? Yok herhalde. Sadece bunu mu yiyorlar? Neyse gidelim şurada uyuyalım. Geceyi bekleyelim. Burada bir satıcı var.
Have I got a deal for you, friend?
Tamam, aferin sana. Oo. İşte ben bunu almak istiyorum ya. Ama çok az param var. Bu herifi unutmayayım ben. Bu nerede ki bu herif? Burası. Ben bunu unutmayayım. Gerçi bu hep bunlar burada duruyorlar mı? Yaşıyorlar mı onu da hatırlamıyorum.
Have I got a deal for you, friend?
Tamam tamam anladık. Şu an param yok. Olsa değiştireyim. Uf. Daha volatile'lar görünmüyor.
Okay, Doc. Here comes your chunk of zombie guts.
Aha! Ben acaba bir önceki gece de öldürdüm de başına gidip almadım mı acaba onu? Öyle bir şey olabilir. Tamam, bu kadar gece görevi bana yeter. Ben gerçekten yoruldum. Vücudum yetmiyor artık. Dayanmıyor yani. Tamam eyvallah canım eyvallah. Gidelim Zere'ye şunu verelim. Ama Walter Tissue ne oluyor lan orada? Adamı rahat bırakın. Ne oldu?
Now I got you! Get away from me!
Kurtulduk herhalde. Para. Para. Yazıklar olsun be. Heh şimdi oldu.
You saved us all.
Hepimizi kurtardın dedim. Çok da bir şey yapmadım aslında. Siz zaten öldürmek üzereydiniz de. Öyle diyorsa öyledir. Buradan 3 gram lootumuzu da yapalım. Çığlıklar malıklar bir şey oluyor orada ama. Boş. Boş boşuna canımız gitmesin ya. Bolter tişinin de ne olduğunu öğrenmiş oldum böylece. Geç fark ettim. Görevi yazdığı şeye bakarken sonradan fark ettim de Bolter tişi toplamak bayağı sıkıntı. Ve sadece 7 defa kullanabileceğim bir Excalibur için bu kadar risk. Tamam, ben geldik işte.
Start believing in angels now? If there are demons, there must be angels.
Hadi bakalım Dr. Zere.
Ah, Crane, come in, come in.
Hoş geldin Crane. Gir içeri.
Did you get the samples I asked?
Senden istediğim örnekleri getirdim mi?
Excellent, excellent.
Excellent, excellent.
I was just telling Dr.
Dr.
Camden.
Camden'a senden bahsediyordum.
Hello, Mr. Crane. Glad to have you working with us.
Merhaba Crane.
You sound like an impressive individual.
Senin bizimle çalıştığın için teşekkürler.
Interesting stuff what passes for blood in this creature.
Çok memnun.
Photosensitive.
Fotosensitifmiş.
Quite deadly if used on a weapon, I'd wager.
Silahta kullanılırsa çok tehlikeli.
But I digress. My last bit of reagent here, and a reserve vial of... Oh my word. This tissue, it's testing positive for the recombined virus. Camden, do you know what this means?
Ne?
The meat experiment worked.
Anlamadım.
When I dosed the meat samples with the altered strain, it's had an effect. This could explain all the different mutations.
Bunların cure'ları işe yarıyormuş. Sadece ayarlamalar yapmaları gerekiyormuş.
Camden could. He has the equipment.
Ben yapamam ama Camden yapabilir.
No way to get the research to him.
Ama o research'ı ona götürmemizin bir yolu yok.
You can talk to him on the radio.
Araştırmamızı yani.
Why not share the info that way?
There's too much data, Crane. It would take years. We'd both be dead and gone before he finished.
Water, water everywhere, and not a drop to drink.
What if I delivered this stuff to you, Dr. Camden? By hand. The data and the tissue samples both.
Crane, getting from there to here would be insanely dangerous.
Yeah, but it could mean a cure, right?
You don't know how much this means, dear boy. To me, to all of us. I'll contact you when everything's ready. You must go now. Much to do. Much to do.
Şimdi bunlar yaptıkları ilaç işe yarıyormuş ama hani daha doğrusu etkisi varmış. Ama doğru şeyi bulmuşlar. Sadece ayarlamalar yapmaları gerekiyormuş.
Hey, you there?
Ama ben sus ya.
Omar and I Went to blow up that nest.
Nest'i patlatmaya gidiyorlarmış.
Wait, you what? Fucking hell, Rahim, that was my job!
Oh, right, because you're more qualified to handle explosives than I am. You're just a goddamn tourist. But listen, we messed up.
Yeah.
Messed up bad.
All right, what happened? Where are you?
We're on the overpass and it's all going to shit.
Listen, head to the train yard. Find a place to hide. I'm on my way.
Omar, behind you! Behind you!
Rahim! Rahim! God damn it.
Önce içeride konuştuğumuz şeyden bahsedeyim.
Brecken. Brecken, do you copy?
Yeah, I copy.
Konuşturmuyorlar beni ya.
What is it?
I'm on my way to get Rahim.
Rahim? He's here in the tower.
No, he's not. He and Omar went to blow that nest, and now they're in trouble.
It's like, what? Fuck! Where'd they get the explosives?
Well, Look, I stole them from Rais.
Oh, Jesus H. Christ!
I'm close. I'll get him to safety, Brecken.
You damn well better. You save him, you hear me? You save him so I can kick his fucking ass! Does Jade know about this?
No, she doesn't.
For God's sake, don't tell her. She'll go out looking for him, and I don't need her getting herself killed too. God damn it!
Bitti mi konuşmalar? Doktorla bu konuştuğu, radyoda konuştuğu adam birlikte buldular şeyi, çözümü ama sadece ayarlamalar yapmaları gerekiyormuş ama bu da bizim Dr. Zere yapamıyormuş. O diğer adama götürmemiz gerekiyor. Verileri de radyodan atamayacak kadar çok fazla verimiz var. Örnek de var elimizde az önce topladığımız bir önceki gece. Onu biz adama elden götüreceğiz. Rahim de bizden habersiz. O gördüğünüz bir kule vardı. Nest hani yuvaları. Orayı patlatmaya gitmiş. Orada başını belaya sokmuş. Bizden yardım istiyor. Bunu da Brecken'a söyledik. Jade'in haberi var mı? Yok dedik. Hani patlayıcılar nereden bulmuş diye sordu. Ben buldum dedim. Hatta Jade'i de hiç işin içine katmadım. Ben buldum. Getirdim gittim ama onları kurtarmaya gideceğim dedim. Jade'in haberi olmasın diye Brecken özellikle söyledi. Jade'le aramız bozulacak galiba. Şimdi o zaman bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölümümüz bayağı hareketli olacak gördüğüm kadarıyla. Rahim'i kurtarmaya gideceğiz. Bayağı sıkıntılı olacağını düşünüyorum. Bu bölümde yeterince sıkıntıydı. Hatta sadece gece bölümü olarak kalırsa güzel bile olabilir diye düşünüyorum. Umarım izlerken eğlenmiş, beğenmiş, keyif almışsınız arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Facebook sayfasını beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.